Şimdi arkadaşlar.
Dur, dur, dur. Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz arkadaşlar?
Evet arkadaşlar.
Deniz.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Abi ev buldum, çabuk gel ev.
E, evet arkadaşlar.
Kimse Abi on, on beş, on beş lira, on beş lira, çabuk on beş lira.
Bir, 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 birinci bir, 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 bir bölümümüze hoş geldiniz. Bakalım artık nereye yapalım? Buraya yapalım arkadaşlar. Hayır Deniz. Ne yaptın?
Abi gel, on beş var, on beş, on beş.
<laughs>
on beşe gir, on beş. on.
Dur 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 bir saniye daha arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Nerede bu? Heh, bu da bu da. Tamam. Girdim. Evet arkadaşlar. Çok büyük güzel oldu. Bakalım ne alalım arkadaşlar. Bu ne? Dur. Bir saniye arkadaşlar. Hepsi şunlar kilitli. Evet. Ne alalım? Düşüneyim.
Abi ev satın aldım ben.
Dur düşüneyim. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Evet. Uy, arkadaşlar şunlara bak arkadaşlar. Ne kadar büyük yer oldu arkadaşlar. Bak, bak arkadaşlar çok güzel oldu. Bu arkadaşlar. Bakın olsun güzel. Oo.
Ben evimi kilitledim. Abi.
Efendim.
Abi çok iyi ya bu. Hemen ev buldum.
Evet.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, sen hangi ev aldın? Aa, sen de böyle ev aldın.
Evet. Oturdum yanlışlıkla arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Kilitlendi. Hop. Girdim arkadaşlar. Kend kendime eşya alayım arkadaşlar. A araba aldım kendime.
Ben kendi kendi üstümü değiştireyim. Şöyle. Hop. Üstümü değiştiriyorum. Tamam. Üstüm çok güzel oldu.
Dur arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Şey, şeyimi değiştireceğim. Şöyle.
Çıkalım arkadaşlar. Dur. Hey yardım et. <laughs> Dur, çıktım. Hop.
Evet abi çok güzel. Senin evine geleceğim.
Tamam gel.
Hop. Gel.
Arkadaşlar ne oluyor?
Geldim. Aa bir dakika dur, yanlış oldu.
<laughs>
Geldim abi.
Hoş geldin bakalım takalım. Bak ya arkadaş yine ne mi? Of.
Dur.
Arkadaşlar.
Kapıyı açar mısın abi? Evet.
Ya evet arkadaşlar.
Açarım. Kapayabilirsin.
Kendime motor koyacağım. Baksana orada arkadaşlar.
Abi gel eve gidelim.
Bir saniye.
Aa.
Bak. Bakın. Heh, dur. Bindim abi yanlışlıkla. Bak bakar mısın?
Ya balkona çıkıyorum abi. Kapıyı açar mısın? Tamam. Kapı kilitleyebilirsin.
E, evet kilitledim. Bakar mısın arkadaşlar? Bir, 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 bir falan bakalım bakalım ya.
Ee, ben birazcık balkona bakayım ya.
Oo.
Bakabilirsin balkona.
Oo, baksana Minecraft şeyi oo. Oo. Heh, güzelmiş. Şimdi Şimdi lambanı kapatayım biraz. Kapat, yok kapatmıyorum. Kapattım. Evet, çok iyi oldu.
Abi içeri gireceğim.
Oturayım arkadaşlar.
Abi içeri gireceğim, kapıyı açar mısın?
Al geç. Oo, ne kadar güzel arkadaşlar.
Tamam abi.
Bakın arkadaşlar. Çok güzelmiş.
Kilitleyebilirsin. Kilitledin.
E, evet kilitlere doğru kilitleme. Bakın ama arkadaşlar hırsız da binmiş mi arkadaşlar?
Bak.
Siz, siz de şunlara tıklayacaksınız.
Abi bak. Maç izleyelim maç. Maç izleyelim.
Evet izleyelim, çok güzel.
Maç izleyelim. Maç çok güzel. <laughs> Gol gol. Mavi kazandı. Mavi gol. Dans et dans et.
Evet kazandı.
Aa, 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 mavi kazandı.
Çıkayım artık arkadaşlar. Çok güzel.
Abi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu bu sefer birinci bölümümüze hoş geldiniz efendim.
Arka, arkadaşlar siz arkadaşlar siz kırmızı mısınız mavi misiniz?
Bence de. A -a arkadaşlar siz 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 de de Ro Roblox oyn oynuyor musunuz arkadaşlar?
Oynuyor musunuz? Ben kendi evime şöyle kamera kamerayla bakayım.
Oo, oo, günaydın hatta.
Tamam, evim güzeldi. Aa abi benim benim param dört yüz altı oldu.
Evet o arkadaşlar karnım acıktı arkadaşlar, bir saniye. Öyle bir
Benim benim de karnım acıktı abi, ben de.
acıktı. Arkadaşlar alayım bir saniye, ne alsam, ne alacağım şimdi bak.
Ben bir tane abi ben de bir tane alacağım.
İçeyim biraz. Bu ne lan, penguen mi hayvan? Bu şeydi. Ne kadar?
Şuradan elma alayım. Elma alacağım abi çok.
Evet sen, sen, sen de çıkın ama bunu aldım.
Bunu alacağım.
Heh, aldım arkadaşlar, bakalım içelim. Oo ne kadar lezzetliymiş arkadaşlar. Oo baksana, bırakayım biraz biraz daha için.
Kapatayım şöyle.
Oo ne kadar lezzetliymiş arkadaşlar. Ben, ben, ben daha açayım daha, bakalım ne alsam. Şey şey alsam muz muz da alsaydım arkadaşlar.
Ben gittim.
Evet, hmm, banana.
Abi ya maç maç izleyerek yemek yiyelim.
Oo. No, no, no. Oo arkadaşlar ne kadar lezzetliymiş. Hop, nom. Oh, izleyelim arkadaşlar.
Abi sen böyle mi iş yiyorsun? Ben böyle.
Evet.
Oh. Abi ben abi ben artık kendi evime gidiyorum.
Oturayım ben de biraz. He. Görüşürüz. Kapatayım.
Hadi bay bay.
Baksana arkadaşlar şuradaki.
Dur. Üstümü değiştireyim.
Evet arkadaşlar güzel.
Üstümü değiştireyim, ben gidiyorum. Hadi ben değiştireyim abi, ben evimdeyim.
Aa, günaydın arkadaşlar. Birazcık daha yüksel. Çok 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 çalış. Sonraki
Evime geldim artık ya. Açayım kapıyı gideyim.
Bineyim arkadaşlar. Sinemaya gideyim. Hop sürüyorum arkadaşlar. Pip pip. W Ay. Yardım et arkadaşlar. Buradaki, buradaki ne kadar ses arkadaşlar.
Benim evime mi geleceksin?
Hayır gelmeyeceğim. Gezeceğim. Aa, gittik arkadaşlar geriye. Gidiyoruz arkadaşlar. Ay.
Ben birazcık yürüyerek gezeyim ya. Sen nereye gidiyorsun abicim?
Bilmiyorum, söylemem. Gidelim.
Aa bir yerde seni bir şey buldum. Oyuncak buldum yerde.
Evet arkadaşlar.
Aa, abi yerde oyuncak buldum.
Geziyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çevirin sana. Güzel miydi? Evet. Evet arkadaşlar geziyorum.
Şey ne olur söyle abi, nereye gideceksin ya?
İstemiyorum. Evet arkadaşlar. Şibi top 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 top.
Abi bak küserim söyle abi. Küserim söyle.
Arkadaşlar şey şeyini ayarladım. elli.
Abi bak abi küserim.
ellini ayarladım.
Küserim söyle.
Aa, arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar elli ayarladım.
Aa, abi sana ne diyorum? Küserim söyler misin? Aa akşam mı oldu?
Tamam.
Ne çabuk.
Evet arkadaşlar uyuyacağız birazdan arkadaşlar.
Abi, abi araba çaldım ben. Araba çaldım. Araba çaldım.
Aa, sen bir hırsızsın. Aa, polis oldu. Şibi top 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 yes yes yes.
Sen, sen, sen polis misin?
Hayır. Ay çarpıyordum.
Kendi ara... Aa, abi.
Aa, çarptım. <laughs> Bak çarptım.
Sen...
Kötü müsün galiba? Aa, dur.
Aa, seni, seni görmüştüm.
Yokmuş arkadaşlar. Bak gideyim. Gidelim. Şimdi evini kilitledim. Bakalım nereye gitsem arkadaşlar. Oh. Bakalım arkadaşlar ne kadar güzel. Of arkadaşlar karnım acıktı arkadaşlar.
Abi, a, abi arkandan geliyorum. Arkandayım.
Bakayım. Aa! Motosiklet gel buraya. Hayır. Of. Hırsız ya abi beni öldürmesin. <laughs> Arkadaşlar yardım edin.
Hırsız değilim abi ben sen. Ben, ben, ben deyim, ben Deniz'im. Senin kardeşiyim abi.
Aa doğru diyorsun. Yardım beni öldürme.
Ben, ben öldürmeyeceğim abi. Benim elimde silahım yok.
Yok muydu? Ha buradaydı Deniz.
Hadi.
Evet arkadaşlar.
Abi, abi bir dakika. Beni, beni bekle. Ne?
Ay.
Nereye gidiyorsun?
Buraya gittim. Oh, oturuyorum arkadaşlar dur. Gidelim buraya. Oh.
Abi daha nereye gittin ya?
Arkada döneyim arkadaşlar.
Nereye gittin?
Kalkayım artık arkadaşlar. Kalktım.
Abi nereye gittin söyle ya.
Bu dedim bu da evet. Ay.
Geldim.
Günaydın. Bakın oturuyorum.
Abi o.
Dene şuraya otur.
Tamam oturayım abi yanına.
Aa evet arkadaşlar, Roblox oynuyoruz artık arkadaşlar.
Ya da karşına oturayım. Şey abi seni kucağına alabilir miyim?
Hayır ama hayır hayır. Tuttu beni arkadaşlar. Hayır zıpladım arkadaşlar. Gel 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 gel.
Tamam tamam tutmayacağım tamam.
Tamam hadi gidiyorum artık.
Hadi arkana bineyim mi? Arkana bineyim.
Abi bindi arkadaşlar, ben gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz artık arkadaşlar. Hop gidiyoruz arkadaşlar. Bak bakar mısın arkamızda arkadaşlar? Ben gidiyorum. Hadi dur da lan. <laughs> Hey arkadaşlar gidelim artık tamam.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar uykum geldi. Dur. Arkadaş efendim dur.
Arkadaşlar şimdi ben soda içiyorum gerçek hayatta. Biz video çekiyoruz ya.
Evet or evet arkadaşlar geziyorum artık arkadaşlar. Uykum geldi arkadaşlar. Nereye gideceğim?
Abi, abi, abi senin evine gidelim hadi.
Hadi. Bip bip diyorum arkadaşlar. Oh.
Bura, bu abi bu ev bura, buradaki ev çimenli ev değil mi?
Oh, du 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 babacığım.
Ev, çimenli evler paralı.
Evet evet arkadaşlar doğru ya.
Niye çimenli evler paralı ya?
Aa, şuradaki ev.
Bu başka.
Dur arkadaşlar neredeyim ben? He, şu şuradaymış arkadaşlar. Da gideyim arkadaşlar. Bu yukarıda da olabilir arkadaşlar galiba. Ee,
Evet galiba yukarıda abi.
yukarıda da yani olabilir. Aa arkadaşlar polis var biraz arkadaşlar.
Abi benim evime gelebilirsin istersen.
Olabilir. Evet, şimdi hangi benim evim? Ben gidelim arkadaşlar. Yuh, gidiyorum ben.
Abi benim, benim evime gidelim mi? Abi arkadaşlar ben kendi evime geleyim de ben iniyorum.
Hayır arkadaşlar.
Motor arabaya ben gideceğim abi, kendi evime gideceğim ben.
Şimdi ben artık. Tamam dur dur bir saniye.
Abi beni, beni, beni kendi evime götürsene. Kendi evime.
Dur bir saniye diyeceğim. Dur beni baksana çok güzel görünüyor ama burada. Şu, tamam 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 de götürüyorum. Hey de dur beni bekle. Oturayım. Tamam.
Ben de dur, dur abi ben de oturayım.
Tamam tamam dur dur dur, dur kalkayamıyorum. He.
Evet ben çıkıyorum.
Hayır lütfen ama bak.
Tamam tamam.
Bakar indim ben indim. Deniz gel buraya arkadaşlar gel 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 gel.
Kaç kaç.
Oo bak.
Kapıyı kilitledi, dövemezsin ki.
Bak tamam.
Dövemezsin ki kapıyı kilitledi değil mi?
Gidiyorum artık ben de. Hop. Tamam ben gidiyorum.
Işıkları kapayım da Para gitmesin.
Doğru.
Niye para gidecek? Bu oyun değil mi arkadaşlar?
Günaydın. Ne? Aa! Bu ne arkadaşlar? İstemedim bunu arkadaşlar.
Uyuyacağım artık ya.
Bot benim evim. <laughs> Aa bu da mı? Bak. Şunlara bak bak bak.
Orası senin evin.
Evet şurası benim evim. Evet arkadaşlar bu. Gidelim yine arkadaşlar.
Abi ben
İndim arkadaşlar. Tamam ka kapatayım artık arkadaşlar. Kap kapatarsın. Dur arkadaşlar kapatıyorum artık. Kapat. Baksana arkadaşlar kapatılamıyor. Ha evet arkadaşlar. Kilitli diye o yüzden. Evet arkadaşlar oldu. Çıkayım artık arkadaşlar.
ben bis
Uuu, uykum geldi artık arkadaşlar. Birazcık daha içeyim. Oo birazcık daha yesem.
abi bis, bisiklet bisiklet sürerek senin evine geliyorum.
Kapatayım artık televizyonu.
Arkadaşlar arkadaşlar abinin evine gidiyorum ben.
Uuu.
Abi geldim evine.
Tamam gel.
Tık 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 tık.
Kim o? Gel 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 açık.
Kapı açık mı? Ha, girdim tamam. Bisikletimden.
Kapatayım. Baksana tamam ışığı kapalı arkadaşlar. Yani arkadaşlar mutfağa da ışığı kapatayım. Ah, ış, ışığı da kapatıyorum artık. Yıkayayım biraz. Bakın yıkayayım elimi biraz. Oo. Yıkıyorum arkadaşlar. Güzel.
Abi geliyorum. Niye televizyonu kapamadı?
Olmuyor ki.
Kapadım ben.
Bir saniye bir şey var burada. Açayım biraz. Heh, tamam bitti.
Ben abi ben ben birazcık geç uyuyorum. Ben birazcık bilgisayar oynayacağım ya.
O ne ma hey.
Abi ben ben geç ben geç yatıyorum.
Evet.
Birazcık oynayayım dedim.
Ha tamam. Başka ışık kapalı. İyi geceler arkadaşlar.
Oo, benim de uykum geldi. Saat saat on iki olmuş.
Evet.
Saat on iki.
Güzel miydi arkadaşlar? Ee, oo.
Arkadaşlar ben niye böyle istiyorum, böyle seviyorum ben.
Evet. Günaydın. Aa, dur, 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 kamera bakayım. Ah.
Ne oldu? Kim, kim aldı?
Yok yok yok.
Ben kimse almamış mı?
Tamam hadi hadi.
Aa, arkadaşlar ya ben ne zaman gün doğacak ya? Ay.
Bir, bir saniye arkadaşlar, videomu durdurayım. Evet, tamam arkadaşlar şimdi. Şimdi güzel bir şey arkadaşlar. Geçiyorum artık arkadaşlar. Arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Tıkla tıkla beğen beğen. Görüş like like like.
Abi. Abi ne zaman videoyu bitiriyor?
Aa, birisi geldi sonra bile arkadaşlar ya. Kanalımıza abone ol, olmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Welcome. Neyse arkadaşlar. Hadi, hadi arkadaşlar arkadaşlar. Bye bye. Teşekkür ederim kız. Hadi, hadi arkadaşlar görüşürüz.